Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2018 Barcelona kadrosu kuruyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar, işte Messi, Iniesta ve Ter Stegen var. İşte futbolcuları böyle sırayla alacağız. İlk futbolcumuza geçelim. İlk futbolcumuz arkadaşlar. Sol bek olarak Kuzey Orta Amerika'dan, Amerika Ligi'nden Inter Miami seçiyoruz. Sol bekimiz geliyor. Hatta 3 tane oyuncu alacağız bugün Inter Miami'den. İlk oyuncumuz Jordi Alba. <clears throat> Jordi Alba takımımıza geldi. İkinci oyuncumuz orta saha mevki, defansif orta saha Sergio Busquets. Üçüncü oyuncumuz Luis Suarez. Ve sıradaki oyuncumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Sıradaki oyuncumuz Asya Ligi'nden. AFC Champions League'den şuradan El Hilal Ligi, El Hilal takımından çok güzel bir sol kanat. Neymar Junior. 120 bin de Neymar'a verdik. Sıradaki oyuncumuz arkadaşlar. Şu an ileri üçlüyü tamamladık. Orta üçlüyü tamamlayacağız. Orta üçlüden hatta bir kişi kaldı şu an. O da arkadaşlar şöyle listeme bakmam lazım şu an. 5 dakika, bir dakika. O da arkadaşlar Güney Amerika'dan, Brezilya Ligi'nden, şurada Gama'dan çok beğendiğimiz, hatta Maicon bile varmış bu. Galatasaraylılar bilir. Buradan arkadaşlar, Josef de Souza. Buradan arkadaşlar takımını bulmam lazım. Aston Villa'ymış. Aston Villa takımından İngiltere Aston Villa. Aston Villa'dan. Evet arkadaşlar, geldim. Coutinho'ya baktım ama Coutinho yokmuş.
O yüzden diğer orta sahamız olan Ivan Rakitic'e bakacağız. Ivan Rakitic. Şuradan Avrupa, Hırvatistan, pozisyon, merkez orta saha, DOS yani. Belki de Rakitic demişim pardon. Evet, Rakitic. Şuradan orta saha ve Rakitic'i gene bulamadık. Herhalde Rakitic oyunda var mı? Yok mu? Olabilir, olmayabilir arkadaşlar. Bir 10 numaraya bakalım Rakitic için. Hırvatistan 10 numara. Rakitic yok. O zaman başka oyuncuya bakalım arkadaşlar. Sıradaki oyuncumuza bakalım. Sıradaki oyuncumuz Osman Dembele. Dembele'ye bakalım arkadaşlar. Paris Saint-Germain. Şuradan Lig 1 Paris Saint-Germain. <clears throat> Ve 120 milyona Osman Dembele. 10 numaralığı var mı yok mu onu bilmiyorum ama en var diye hatırlıyorum Osman Dembele'de. Şöyle. Yokmuş ama buna çalıştırırız 10 numarayı. Oynatırız. Yani. Sıradaki oyuncumuz arkadaşlar defans hattına geçiyoruz. Defans hattından bir dakika, bu takım hangi ligin takımı? Defans hattına geçiyoruz arkadaşlar. Sol bek sıradaki defans oyuncumuz olarak şuradan Güney Amerika değil pardon. Kuzey Orta Amerika. Buradan bir tane takımı arıyoruz şu an arkadaşlar. Hangi takımda, hangi ligde, hangi ülkede unuttum şu an. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Ben ülkesinde o sıradaki futbolcuyu bulup. Evet arkadaşlar, buldum. Sıradaki oyuncumuz Şili, pozisyon DOS. DOS olabilir. DOS değil. OS. OS de değil pardon. GÖ. Evet, Arturo Vidal.
Arturo Vidal'i alıyoruz kadromuza. Ve Barcelona'nın sıradaki oyuncusu bitmiş oluyor. Ve sıradaki oyuncumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki futbolcumuz Avrupa Lig 1. Buradan Lille takımından güzel bir stoper oyuncusu olan Umtiti kadromuza alıyoruz. Aldık. Sıradaki oyuncumuz arkadaşlar. Oyunda Pique yok ama Pique'yi anımsatacak bir oyuncu var. O da kulüp İngiltere Ligi. Buradan West Ham United. West Ham United. Evet, burada West Ham. West Ham United'dan bu arkadaşımız Jean Todibo'yu kadromuza aldık. Ve son mevkimiz olan arkadaşlar sağ bek mevkine de herkesin Barcelona'da kral işte döneminin bittiğini ve çok iyi bir sağ bek olduğunu bilen bir oyuncuyu alacağız. Bu arada arkadaşlar, eğer bu zamana kadar izliyorsanız, bu videonun Real Madrid halinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. O yüzden Serie A BKT. Dur, Serie A değil pardon. İtalya Ligi. Como. Buradan Sergi Roberto. Kadroyu kurup geliyorum arkadaşlar. Son oyuncumuzdu Sergi Roberto. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kadromuzu tamamladık ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.